Değerli Limitless Kurumsal Danışmanlık Hizmetleri izleyicileri, bir önceki videomuzda yabancı şirket kuruluşlarında dikkat edilmesi gerekenler ve ülkeden ülkeye var olan farklılıklardan bahsetmiştik. Bu videomuzda ise deportun ne demek olduğundan ve nasıl kaldırılabileceğinden bahsedeceğiz. Özellikle ülkemizde son dönemde yaşanan oturma izni verilmeme sorunundan kaynaklı yabancıların deport edilme süreci oldukça arttı. Peki deport nedir? Deport, bir yabancının Türkiye sınırları içinde yasal yükümlülüklerini yerine getirmemesi veya kanuni düzenlemeler ile öngörülmüş yasaklara uymaması sonucunda Türkiye Cumhuriyeti tarafından verilen giriş yasağıdır. Deport kararı 6458 sayılı kanunun 53. maddesi kapsamında Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nün talimatıyla ya da valiliklerce kendiliğinden alınabilir. Aynı kanun kapsamında yabancıların Türkiye'ye girişine en fazla 5 yıl süreyle yasak konulabileceği belirlenmiştir. Bu süre her durum ve olay bakımından ayrıca belirlenebilecektir. Çok sık karşılaştığımız bu durumda yabancıların Türkiye'yi terk ederken vize ihlali yaptıkları süreye ilişkin para cezasını ödememeleridir. Aynı şekilde yabancının sahte evlilik yapması, yüz kızartıcı suç veya başka suça karışması durumlarında da yabancı hakkında ülkeye giriş yasağı konur. Yabancı hakkında konulan giriş yasakları 6458 sayılı kanunda belirtildiği üzere 5 yıla kadar olabilir. Giriş yasağına ilişkin sürenin tespitinde idarenin çok geniş takdir yetkisi vardır. Uygulamada yabancı hakkında ülkeye ne kadar süreyle giriş yasağı konacağı, deport kararına gerekçe olan olay ve bu olayın ağırlığı gibi çok çeşitli kıstaslar göz önüne alınarak belirlenecektir. Peki deport nasıl kaldırılır? Türkiye'de deport kaldırmanın iki ayrı yöntemi vardır. Birincisi meşruatlı vize alınması yöntemidir. Meşruatlı vize alınması yönteminde deport kararı sonrası kural olarak yabancı bu süre geçmeden Türkiye'ye giriş yapamaz. Ancak bu durumun bazı istisnaları vardır. Hakkında Türkiye'ye giriş yasağı konmuş yabancı, aile birleşim vizesi, çalışma vizesi, eğitim vizesi, tedavi amaçlı vize gibi meşruatlı vizelerden birini alarak Türkiye'ye tekrar girebilir. Söz konusu vizeleri alabilmek için vize başvurusunu destekleyici evrakların eklenmesi gerekmektedir. Aksi takdirde yetersiz evrak nedeniyle vize başvurularınızın reddi mümkün olacaktır. Aile birleşim vizesi, eğitim vizesi ve tedavi amaçlı vizelerde suistimal çok fazla olduğundan bu vizelere yapılan müracaatlarda reddedilme ihtimali yüksek olan müracaatlar arasındadır. Ayrıca terör veya devlete karşı suçlar sebebiyle hakkında sınır dışı kararı verilmiş yabancılar bakımından meşruatlı vizeye dahi Türkiye'ye girmesi mümkün olmayacaktır. Bu kişiler tekrar Türkiye'ye girebilmeleri için deport kararına karşı idare mahkemesinden iptal davası açarak deport kararının iptalini sağlamaları ile işlem yapılabilecektir. İkinci yöntemimiz ise deport kararına iptal davası açılmasıdır. Sınır dışı kararına karşı idare mahkemesinde iptal davası açmak ikinci yöntemimizdir. İdarenin bütün eylem ve işlemleri yargı denetimine tabi olduğundan deport kararına karşı da yargı yoluna başvurulabilecektir. Deport kararı ilgiliye tebliğ edildikten itibaren 15 gün içinde idare mahkemesine dava açılması gerekmektedir. 15 günlük süre hak düşürücü süredir. Yani yabancı 15 gün içinde dava açmazsa dava açma hakkını kaybeder. Kural olarak deport kararının iptali için dava açılması yabancının ülkeden sınır dışı edilmesine engel olur. Bu halde yabancı mahkeme kararını verene kadar ülkeden çıkarılamaz. Ancak 6458 sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu'nda 2016 yılında yapılan bir değişiklikle bazı kişiler bakımından mahkeme kararı beklenmeden sınır dışı işlemlerinin başlatılabileceği ifade edilmiştir. Bu kapsamda 54. maddenin B, D ve K bentlerindeki terör örgütleriyle ilişkisi olanlar, kamu düzeni, kamu güvenliği ve kamu sağlığı bakımından tehdit oluşturanlar, uluslararası kurum ve kuruluşlarca terör örgütleriyle bağlantılı oldukları değerlendirilenler bakımından sınır dışı işlemlerin başlatılması için mahkeme kararı beklenmez. Aynı şekilde İçişleri Bakanlığı veya Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nce yabancılar hakkında uluslararası terörizmle bağlantı olmak ya da devlete karşı suçlarda G87, Ç114 gibi kodlar konulabilmektedir. Bu kodların kaldırılabilmesi için de idare mahkemesine dava açılması zaruridir. Yabancılar hukuku bakımından bilinmesi gereken her şeyin kanunlarda ifade edildiği düşünülür. Oysaki kanunların uygulanışı çok farklı olabilmektedir. Deport kararı ve buna ilişkin sürece dair önemli tüm detayların bilinmesi uygulamanın nabzını tutarak mümkün olur. Gerek mevzuatın karşılığı, gerekse yapılacak basit bir hatanın geri dönüşsüz olması sebepleriyle deport işlemlerinde tecrübeli bir uzman danışman ile çalışılması hak kayıplarının önüne geçebilmek adına ciddi önem arz eder. Konu ile ilgili sorularınızı yorum kısmından sorabilirsiniz. Yabancılar hukuku ve yasal izin süreçleri ile ilgili daha fazla bilgilendirme için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.